Walken oyunu cidden en sevdiğim play to earn oyunlarından biri. Hatta Walken'le ilgili sürekli videoda çekiyorum. A'dan Z'ye oyunla ilgili yaptığım videoları bu videonun sonuna ve sağ üst köşeye sırayla koyacağım. Eğer bu videoyu izledikten sonra onları da izlemek isterseniz bu sayede izleyebilirsiniz. Walken aslında bir play to earn görünümlü move to earn diyebiliriz. Oyunda sürekli yeniliklerin gelmesi ciddi anlamda güzel oluyor. Bugün de bu yeniliklerle ilgili bir inceleme yaparak bilgi vermek istedim. Yeni sürümde artık rütbe ve çarkıfelek geldi. Oyundaki eğlence bir nebze daha arttı diyebilirim. Şimdi bakalım bu rütbe ve çarkıfelek neymiş? Oyunu açtığımızda hemen sağ üst köşede rütbemizi görebiliyoruz. Yeni geldiği için gerçekleştirdiğiniz şartlara göre belirlenmiş bir rütbe bu. Tabii ki rütbenizi arttırmak sizin elinizde. Sağ üstte rütbe işaretine tıklayarak ayrıntıları görebiliyorsunuz. Hemen onun altında My Account Statistics kısmında istatistiklerinize ulaşabiliyorsunuz. Read the Guide'ı tıklayarak rütbenizi daha ayrıntılı görebiliyorsunuz. Burada ayrıca yeni rütbeye geçebilmek için gerekli şartları da görebiliyorsunuz. Buradaki gereksinimleri kısaca özetlemek gerekirse: hesap yaşı, hesabı oluşturduğunuzdan itibaren geçen süreye deniyor. altı level üstü bir Catlet'a sahip olmak. Kısacası bir N F T Catlet'a sahip olmanız gerekiyor. Bir N F T kıyafeti öğesine sahip olmak. Kısacası N F T kıyafete sahip olmalısınız. X gün için minimum ortalama walken bakiyesi. Belirli bir gün sayısı boyunca bakiyedeki minimum ortalama walken token miktarı. Bekleyen bakiyedeki token dahil değil. Cüzdan bakiyesinde depolanması gereken ortalama token miktarı bu. altıncı seviye için benden üç günde beş yüz walken istiyor. Tabii seviye arttıkça oran da artıyor. Günlük ortalama adım sayısı. Yani son on gündeki ortalama adım sayısı. yedi gün içinde ortalama müsabakalar. Son yedi gün içinde oynanan ortalama müsabaka sayısı. Her seviye için bu şartları gerçekleştirdiğinizde yeni seviyelere ulaşacaksınız. İyi de seviye atlamak bize ne kazandıracak diye sorabilirsiniz. İşte o zaman bu sorunun cevabı olarak çarkı felek diyebiliyorum. Rütbenize göre bu çarklardan ödüller kazanacaksınız. Çarkı günde iki kere çevirebiliyorsunuz. Her gün sonunda bu hakkınız sıfırlanıyor. Çarkı ilk çevirmek iki gem, ikinci kez çevirmek isterseniz de maliyet azıcık artıyor. Çarkıfelek'ten rütbenize göre ödüller kazanabileceğinizi belirtmiştim. Örnek olarak benim seviyemde en iyi ödül Super Loot Box. Çevirdiğim sırada şansıma bu çıkabilir. yedinci seviyeye gelince Premium Loot Box kazanma şansınız oluyor. onuncu ve son seviyede de Catlet kutusu kazanma şansınız oluyor.
Bu yeni ama bence çok güzel olan iki özelliği sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Aklınıza takılan soruların cevabını yaptığım diğer videolarda bulabilirsiniz. Onlarda da cevabı bulamazsanız yorumlar kısmından bana yazmaya sakın çekinmeyin. Videomu beğendiyseniz de abone olup bildirimleri açarak yepyeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bol bol Walken'li günler dilerim. Hoşça kalın.